Merhaba arkadaşlar. Güzel bir günden daha merhabalar. Bugün kol çalışmamız var. Kol, biceps ön bölgesi ve arka kol triceps olarak iki türlüdür. Biz e, triceps çalışacağız bugün. Triceps tabii üç kas grubundan oluşuyor triceps. Tabii öncelikle ısıtıyoruz kaslarımızı, vücudumuzu hazır hale getiriyoruz antrenmanımız için. Haydi başlayalım. Jumping jack'ten sonra plank. Arkadaşlar merhaba. Triceps'in ilk hareketi triceps pull down extension. Ee, triceps hareketinde her zaman üst kolumuzu sabit tutuyoruz ve ön kol aşağı. Tabi indiriyoruz ağırlığı ve tekrar geri bırakıyoruz. Kollarımızı vücudumuza bitiştirmeyi unutmayın. Bitişik, açmıyoruz. Ve biraz öne doğru eğilebilirsiniz. Bu şekilde doksan derece kolum. Lakabım dozer. Dozer gibi kaldırıp indiriyoruz ağırlıkları. Yere sağlam basıyoruz. doksan derece. Ve minimum maksimum e, bölgelerde hareket indirdiğimiz zaman ağırlığı hala o stresi kaslarda hissedin. Arkadaşlar triceps ana kas grubu olmadığı için en az üç, en fazla beş hareket yapıyorum. E beşi geçmiyor. E bazen üç yaptığım da oluyor. Sırt veya göğüsle beraber yaptığım için bu ana kas gruplarından sonra çalıştırdığım bölge triceps. Ve ikinci triceps hareketimiz overhead. E kiloyu ayarlayalım. Evet.
Aynı şekilde kolumuzun üst kısmı, yani pazu kısmı sabit ve ileriye doğru çek, nefes ver, nefes al. Evet, kollarımızı açmıyoruz. Sabit bir şekilde, şu şekilde açmıyorsunuz, kapalı ve ön kolumuzla direkt itiyoruz. Triceps kasımızı kasıyoruz bu bölgeyi. Bir sonraki hareketimize geçebiliriz. Haydi. Şimdiki hareketimiz skull crusher ya da e, lying e, bench extension hareketi. Kaldırıyoruz. E, Z-bar tercihimdir. Z-bar tercih ediyoruz. Aynı şekilde bileklere fazla yük binmemesi için, daha rahat yapmamız için hareketi. Tutuş bu şekilde. Sırt üstü yatıyorum. Alnımıza indiriyoruz. Aynı şekilde üst kol sabit. Alnımıza indirdikten sonra tekrar kaldırıyoruz. Yalnız yukarıda kolum kilitlendiği için trisepslere fazla yük binmiyor. Ve bunu sağlamak için biraz geriye e, yerle dar açı yapacak şekilde ve şu anda bu şekilde modifiye ediyorum hareketi. Ve daha güzel çalışıyor triceps. Açmıyoruz. Kapalı kollar. Evet. Son e, triceps hareketimiz dips. E, bu hareket aynı zamanda göğüs hareketi. Yalnız açıyı iyi ayarlarsanız e, göğüs hareketi değil triceps hareketi olacaktır. Yere dik yaparsanız triceps, yere dar açıyla yapar, yapacak olursanız göğüsler çalışacaktır. Arka kolun çalışması için yere dik bir şekilde hareketi yapıyorum.
Evet, yandan da bakacak olursanız yere mümkün olduğunca dik açıyla vücudumu kaldırıyorum ve triceps bölgesini çalıştırıyorum. Eğer ki göğüs bölgesi çalışacaksanız bu şekilde yere dar açıyla vücudu kaldırıp indirirsem göğüs çalışmış oluyorum. Şu anda göğüs. Ama bugün triceps yaptığımız için daha dik açıyla, evet, triceps, arka kol, üç başlı kas. Evet, bir programın sonuna daha geldik. Bugün arka kol yani triceps çalıştık. beş hareket yapmanıza gerek yok çünkü tricepsi tek başına yaptığınız bir gün değil bu. Göğüsle veya sırtla beraber yapıyoruz. Ve sonuçta en az üç hareket yeterli. Setler ve tekrarlar aynı şekilde. Ve bir sonraki programda görüşmek üzere. Sporla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.